Şafak Bey güne enerjik başlıyor.
Valla günümüze müşterilerimize nasıl hizmet verebilmeyi e, düşünüyorsak ajantalarımızı ona göre programlayıp e, günümüze başlayıp e, işimizi e, başlatıyoruz. E, güzel geçiyor.
Şafak Bey baba mesleğini sürdürüyor.
Öncelikle e, babam Halil Şafak tarafından bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kuruldu. E, daha sonra e, Yusuf amcam devam ettirdi ve iki bin dört yılından bu yana da bayrak bende, e, hizmeti e, bu şekilde devam ettiriyoruz.
Güven duygusu müşteri memnuniyetini arttırıyor.
Tabii e, müşterilerimiz e, bizim e, ilkelerimize e, önem veriyor ki biz de çok önem veriyoruz. E, güvenmek, güvenilmek, e, sözünde durmak. Tabii bu ilkeler e, önemli ve müşterilerimiz de bunları bizde gördüğünü e, ne inanıyor. Karşılıklı böyle e, insan ilişkisi, itimat ile de devam ediyor.
Köklü geçmişe sahip olan firma uzun yıllardır tercih ediliyor.
Çünkü biz onlara güven veriyoruz. Ee, en önemlisi bu ve e, bize itimat ediyorlar ve biz e, otuz yılın e, vermiş olduğu bir tecrübeyle buradayız ve özellikle Wiesbaden ve çevresindeki e, bu imajımızı korumak e, da istiyoruz. Bu anlamda da e, bizi tercih etti, ediyorlar ve onları da e, çok seviyoruz.
Son sözlerini alıyoruz Şafak Bey'in.
Son olarak dediğim gibi her zaman bizim bir sloganımız vardır. Bizler onlarla varız. Yani sizinle varız, sizler için varız ve iyi ki varsınız.
Şafak Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, rica ederim.